Pandemide dünyanın ve doğanın bambaşka, hiç şahit olmadığımız bir yüzünü gördük. Alışkanlıklarımız değişince gökyüzü pırıl pırıl oldu, ormanların azalması durdu, denizler temizlendi. Ancak iklim krizi dünyamızı ve geleceğimizi tehdit etmeyi sürdürüyor. Kuraklık, sel ve yangınlarda yaşanan artış, deniz suyu seviyelerinin yükselmesi ve iklime duyarlı bulaşıcı hastalıkların yaygınlaşması iklim krizinin doğrudan sonuçları arasında yer alıyor. O halde yeni bir dünya için yeni alışkanlıklar edinmenin tam zamanı. iki bin on beşten beri Çevko'nun destek olduğu geri dönüşüm çalışmaları sonucunda yaklaşık iki milyon ton karbondioksit eşdeğerinde sera gazı salımı engellendi. Gelin değerlendirilebilir atıklarımızı biriktirip geri dönüşüme kazandırmayı, ev ve iş yerlerimizde ısı kayıplarını önlemeyi, gereksiz ışıkları kapatmayı, akıllı yıkayıp yıkanmayı, ulaşımda ekolojik sürüş tekniklerini, daha az kaynak tüketmeyi ve düşük karbonlu yaşamayı alışkanlık haline getirelim. Geleceğe havası, suyu, ormanı ve iklimiyle yaşanabilir bir dünya bırakalım. Çevko, geleceğimiz için bugün geri dönüştürelim.